Merhabalar. Şimdi sizlerle eLogo İ S G'de tatbikat planlarını inceleyeceğiz. Bunun için uygulama menüsünden Acil Durum Yönetimi ana modülüne, bu modülden de tatbikat planlarına tıklayalım. Tatbikat planı listeleme ekranı karşımızda. Yeni bir tatbikat planı eklemek için ekrandaki ekle butonunu kullanalım. Tatbikat planı ekleme ekranında lokasyon ve ad alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Öyleyse tatbikat planımıza ait lokasyon bilgisini ekleyerek işlemimize başlayalım. Tatbikat planımızın adını girelim. Kalan alanları sizler opsiyonel olarak doldurabilirsiniz. Planlanan başlama tarihini girelim isterseniz. Planlanan başlama saati, tatbikat numarası, alarm saati, tatbikat soru türünü seçelim. Tatbikat soru türü için ayrılmış bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki Acil Durum Yönetimi ana modülü altında yer alan Tatbikat Soru Türleri Kütüphanesi'nden beslenmektedir. Tatbikat soru türü listeleme ekranını görüyoruz. Bu kütüphaneye yeni bir kayıt eklemenizle birlikte az önceki tatbikat soru türü için açılmış olan çoktan seçmeli alana da eklediğiniz kaydın bilgisi gidecektir. İsterseniz yeni bir tatbikat soru türü eklemesi yapalım. Bunun için ekrandaki ekle butonuna tıklıyorum. Tatbikat soru türü ekleme ekranındaki zorunlu olan adı dolduralım. Yangın tatbikat soruları. İsterseniz kod girebilirsiniz veya açıklama ve anonim alanlarını da doldurabilirsiniz. Kaydet butonuna basalım. Yeni kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda tatbikat soru türü düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Konular sekmesine geçelim. Konular sekmesinden tatbikat soru türümüze ait amaç, hedef ve kapsam bilgilerini ekleyebilirsiniz. İsterseniz bir ekleme yapalım. Bunun için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Konu ekleme ekranından sıra numarasını belirtiyorum. Başlık ekliyorum. İçerik alanını doldurabilirsiniz. Gerekli olan alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna basalım. Böylece tatbikat soru türümüze ait bir konu eklemesi yapmış olduk. Zamanlar sekmesine geçelim. Yeni bir ekleme yapmak için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Zaman ekleme ekranından sırayı belirtelim. Olay olarak da ilk alarm duyulan saati seçiyorum. Kaydet butonuna basalım. Zamanlara bir ekleme daha yapalım. Yine sıra numarasını da belirttikten sonra bu kez de olay için ilk tepki saatini isteyelim.
Ve kaydedelim. Tatbikat soru türüne ait zaman eklemelerini de yaptık. Sorular sekmesine geçiyorum. Tatbikat soru türüne ait ilgili soruları eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Sırayı belirtelim. İlgili sorumuz çalışanların işin ciddiyetinde olup olmaması olsun. İsterseniz bu sorunun seviyesini belirtebilirsiniz. Kaydet butonuna basıyorum. Tatbikat soru türümüze ait bir soru eklemesi daha yapalım. Soru sırasını belirtelim. Bu kez de katılımın tam sağlanıp sağlanmadığını soralım. Ve kaydedelim. Sonuç olarak bir tatbikat soru türü için gerekli olan konuların, zamanın ve soruların eklemesini yapmış olduk. Şimdi yeniden tatbikat planı ekleme ekranına geri döndüğümüzde tatbikat soru türü için ayrılmış olan çoktan seçmeli alanda eklemesini yaptığımız kaydın da geldiğini göreceğiz. Tıklayalım. Az önce eklemesini yaptığımız kaydın da geldiğini görüyoruz. Seçelim. Gerekli gördüğümüz alanları doldurduğumuza göre artık kaydet butonuna basabiliriz. Yeni bir tatbikat planı kaydımız başarıyla eklendi ve şu anda tatbikat planı düzenleme ekranı altında yer alan detay sekmesindeyiz. Detay sekmesi üzerinden tatbikat planımıza ait detay bilgileri görebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Şu anlık herhangi bir değişiklik yapmayacağım. Bu sebeple konular sekmesine geçelim. Konular sekmesi altından tatbikat planımıza ait amaç, hedef, kapsam bilgilerini ekleyebiliriz. Bu sebeple yeni bir konu eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Konu ekleme ekranından sırayı belirtelim, başlığımızı girelim ve içerik eklemesini de yapalım. Kaydet butonuna basıyorum. İsterseniz hedefi de ekleyelim. Yeniden ekleme butonu artıya tıklayalım. Sırayı belirtelim, başlığımızı ekleyelim. Yine içerik eklemesini de yaptıktan sonra kaydet butonuna basıyorum. Kapsamı da ekleyelim. Sırayı belirtelim. Başlığı ekleyelim. İçeriği de ekledikten sonra kaydet butonuna basalım. Bir tatbikat planına ait konuların eklemesini yapmış olduk. Eklediğimiz bu konular üzerinde düzenlemeler yapmak içinse ekrandaki düzenle butonunu kullanabiliriz. Düzenlemek istediğimiz alanlara ait değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsak yaptığımız değişiklikler kaydolacaktır. Konulardan silmek istediğimiz olduğunda ise da ekrandaki silme butonunu kullanabiliriz. Senaryolar sekmesine geçelim. Bu sekme altından da tatbikat planımızın senaryosunu ekleyebiliriz. Senaryo eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Tatbikat planı senaryo adımı ekleme ekranında sırayı belirtelim. Başlık olarak en başta ilk alarmın verileceğini söyleyelim. İsterseniz açıklamada ekleyebilirsiniz. Kaydet butonuna basıyorum. Devam edelim. Yeni bir senaryo eklemesi daha yapalım. Ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Sırayı belirtelim. Sıradaki adım olarak da ilk yardım ekiplerinin toplanmasını söyleyelim.
Açıklama ekleyebilirsiniz ve kaydediyorum. Senaryolar üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak isterseniz ilgili senaryo adımına ait düzenleme butonuna tıklarsanız açılan düzenleme ekranında istediğiniz değişiklikleri yapmanızın ardından kaydet butonuna basmanız halinde kaydınız başarıyla güncellenecektir. İşlemler sekmesine geçelim. Yeni bir işlem eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Yapılma zamanını girelim. Bu işleme ait bir açıklama mevcutsa açıklamayı da bu alana yazabilirsiniz. Ekipman türleri sekmesine geçerek devam edelim. Bu tatbikatta hangi ekipmanları kullanacağız? Bu ekipman türlerini eklemek için de ekipman türleri sekmesi altında yer alan ekleme butonu artıyı kullanalım. Acil durum müdahale ekipmanı ekleme ekranından kullanılan ekipmanımızı seçelim. Kullanılan ekipman için ayrılmış olan bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki ekipman yönetimi ana modülü altında yer alan kullanılan ekipmanlardan beslenmektedir. Kullanılan ekipman listeleme ekranını görüyoruz. Yani sizler ilgili tatbikat planınız için istediğiniz ekipmanın açılan çoktan seçmeli ekranda olmaması halinde kullanılan ekipman listeleme ekranına gelerek ekle butonuna tıklamanızla istediğiniz kullanılan ekipmanı ekleyebilirsiniz. Devam edelim. Aynı şekilde mekan, ünite, bölüm için ayrılmış olan bu çoktan seçmeli alanda yine uygulama menüsündeki şirket yönetimi ana modülü altında yer alan mekanlardan beslenmektedir. Mekan listeleme ekranını görüyoruz. Sizler bu ekrana yeni mekan eklemeleri de yapabilirsiniz. Mekan seçelim ve kaydedelim. Ekipman türümüz başarıyla eklendi. Eklediğimiz ekipmana ait bilgileri düzenlemek isterseniz de ekrandaki düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. Örneğin mekanı değiştirelim ve kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Şimdi de gözlemciler sekmesine geçelim. Bu tatbikatı peki kimler gözlemleyecek? Gözlemcilere ait bilgileri eklemek için gözlemciler sekmesi altında yer alan ekleme butonu artıya tıklayalım. Tatbikat planı gözlemci ekleme ekranını görüyoruz. Personel için ayrılmış olan alandan personel aramamızı gerçekleştirelim. Gözlem bölgesini yazabilirsiniz. Örneğin ikinci koridor ön diyorum. Ve kaydedelim. Yeni bir gözlemci kaydı eklemiş olduk. Gözlemcimize ait bilgileri düzenlemek için ekrandaki ilgili gözlemciye ait düzenle butonuna tıklayalım.
Açılan ekranda detay, konular, zamanlar ve cevaplar olmak üzere dört ayrı sekmenin yer aldığını görüyoruz ve her sekmenin altında bazı kayıtların bulunduğunu da fark ettik. Tatbikat soru türü kütüphanemize bir ekleme yapmıştık ve işte bu bilgiler de o kütüphaneden gelmektedir. Tekrardan hatırlayalım. Uygulama menüsünden Acil Durum Yönetimi ana modülüne, bu modülden de Tatbikat Soru Türleri Kütüphanesi'ne tıklayalım. Tatbikat soru türü listeleme ekranı karşımızda. Bizim şu an eklemekte olduğumuz tatbikat planımıza ait tatbikat soru türümüz yangın tatbikat sorularıydı. Şimdi bu soru türünü düzenleme modunda açıyorum. Bakınız, tatbikat soru türü düzenleme ekranı altında da konular, zamanlar ve sorular sekmeleri mevcut. İşte tatbikat planı gözlemci ekleme ekranındaki konular, zamanlar ve cevaplar az önceki kütüphaneden gelmektedir. Tatbikat soru türü düzenleme ekranındaki sorular sekmesinde yer alan sorulara işte tatbikat planı gözlemci ekleme ekranındaki cevaplardan cevap eklemesi yapacağız örneğin. Şimdi sırayla devam edelim. Detay sekmesine baktığımızda gözlemcimize ait detay bilgileri görebilir, bu bilgiler üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapabiliriz. Konular sekmesi altından tatbikat soru türüne ait konu bilgisini görüyoruz. Ve eğer bu bilgiyi düzenlemek istersek ekrandaki düzenleme butonunu kullanabiliriz. İsterseniz bir değişiklik yapalım ve kaydedelim. Kaydımız başarıyla güncellendi. Zamanlar sekmesine geçelim. Zamanlar sekmesi altında da tatbikat soru türündeki zamanlar sekmesi altında eklediğimiz olayların gerçekleştiği zaman bilgisini ekleyeceğiz. Bunun için ekrandaki düzenleme butonuna tıklıyorum. Olayları görüyoruz. İlk alarm duyulan saat ve ilk tepki saati. O zaman ilk alarm duyulan saati yazalım. İlk tepki saatini de belirtiyorum. Alanları doldurduğumuza göre kaydedebiliriz. Kaydımız başarıyla güncellendi. Şimdi de cevaplar sekmesine geçelim. Tatbikat soru türünde eklemiş olduğumuz sorulara ait cevapları bu sekme altından ekleyeceğiz. Bu eklemeleri yapmak için ekrandaki çoklu düzenleme butonuna tıklayalım. Sorularımızı görüyoruz. Bu sorulara vereceğimiz cevaplar için ekranda uygun, kısmen uygun, uygun değil ve alakasız seçeneklerini görüyoruz. Öyleyse cevaplayalım. Çalışanlar durumun ciddiyetinde miydi diye sormuşuz. Buna tamamen uygun diyelim. Yani herkes durumun ciddiyetinde olsun. Böylece puan alanına da gelebilecek en yüksek puan geldi. Çünkü verdiğimiz cevap uygundu. Katılım tam sağlandı mı diye sorulmuş. Buna da katılımın kısmen sağlandığı bilgisini verelim. Cevabımız kısmen uygun olduğu için bu kez de puanımız yarıya düştü.
İsterseniz açıklama alanlarını da doldurabilirsiniz. Gerekli olanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basalım. Kaydımızı güncelledikten sonra cevapları ve puanları da cevaplar sekmesi altından artık görebiliyoruz. Gözlemcilere ait bilgileri de böylece ekledik. İlgili gözlemciye ait bilgilerin bir rapor çıktısını almak istediğinizde de gözlemcimizin yanında yer alan dışa aktar butonunu kullanabiliriz. İstediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açıyorum. Tatbikat planı gözlemciye ait rapor çıktısı karşımızda yer almakta. Ekipler sekmesine geçelim. Yeni bir ekip eklemek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklıyorum. Ekip için ayrılmış olan bu çoktan seçmeli alan, uygulama menüsündeki Acil Durum Yönetimi ana modülü altında yer alan Acil Durum ekiplerinden beslenmektedir. Acil Durum ekipleri ekranı karşımızda. Eğer siz farklı bir ekip eklemek isterseniz, Acil Durum ekipleri ekranında yer alan ekle butonunu kullanarak yeni bir ekip eklemesi yapabilirsiniz. İlgili ekibimizi seçelim. İlgili ekibin tatbikat esnasındaki görev bilgisini verelim ve kaydedelim. Yeni bir ekip eklemesini de böylece yapmış olduk. Eğer bu ekip bilgileri üzerinde düzenleme yapmak isterseniz ekrandaki düzenleme butonunu kullanabilirsiniz. İstediğiniz değişiklikleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsanız yaptığınız değişiklikler kaydolacaktır. Onaylayanlar sekmesine geçebiliriz öyleyse. Bu tatbikat planını onaylayan personel bilgisini eklemek için ekrandaki ekleme butonunu kullanıyorum. Tatbikat planı onaylayan ekleme ekranında personel ve görev alanlarının zorunlu olduğunu görüyoruz. Personel aramamızı gerçekleştirelim. İlgili personelimizin görevini belirtelim. Bu tatbikat planını onayladıysa da onaylandı mı yanına yer alan kutucuğu dolduralım. Gerekli alanları doldurduğumuza göre kaydet butonuna basabiliriz. Onaylayan personel bilgileri üzerinde değişiklikler ve düzenlemeler yapmak içinse ekrandaki düzenleme butonunu kullanıyoruz. Gerekli gördüğünüz alanlardaki düzenlemeleri yaptıktan sonra kaydet butonuna basarsanız yaptığınız değişiklikler kaydolacaktır. Katılımcılar sekmesine geçelim. Bu tatbikat planına katılanların bilgilerini vermek için ekrandaki ekleme butonu artıya tıklayalım. Katılımcı ekleme ekranından personel seçimi yapalım. Katıldığını belirtelim ve kaydedelim. Birkaç katılımcı daha ekleyelim. Yeniden ekrandaki ekleme butonu artıya tıkladım. Personel seçiyorum. Katıldığını belirtiyorum ve kaydediyorum. Son bir kişi daha ekleyeceğim.
Personelimi seçtim, katıldığını belirttim ve kaydettim. Katılımcılarımızı da başarıyla ekledik. Eğer isterseniz katılımcılarınızı Excel'le de içeri aktarmanız mümkündür. Bir tatbikat planına ait gerekli olan tüm alanları doldurduğumuza göre şimdi yeniden detay sekmesine geri dönelim. Tatbikat planımızın bir rapor çıktısını almak için ekrandaki dışa aktar butonunu kullanabiliriz. Tıklayalım ve istediğimiz indirme seçeneğini seçelim. Bilgisayarımıza inmesinin ardından açalım. Tatbikat planı rapor çıktısı karşımızda. Tatbikat planımıza ait detay bilgileri, konular, senaryo adımları, yapılanlar, ekipman bilgisi, gözlemciler, acil durum ekipleri, onaylayanlar ve katılımcılar. Ve işte tatbikat planımıza ait eklediğimiz tüm bilgilerin bu raporda yer aldığını gördük. Böylece eLogo İ S G'de bir tatbikat planının nasıl eklenip düzenleneceğini incelemiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.